Merhaba arkadaşlar, bugün size yurt içi irsaliyesi nasıl kesilir, yani bir satış irsaliyesi nasıl kesilir bunu göstermek istiyorum. Ekranımızın ismi sağ üst köşeden yazarak aratabilirsiniz. Salt sıfır bir. Burada öncelikle siparişimi bulmam gerekiyor. Yani buradan belge tipini sipariş olarak seçmeliyim. Müşteri ismimi hatırlıyorsam müşteri ismini seçebilirim veya hiçbir müşteri iş ismi yazmadan direkt açık siparişlerimi de görebilirim. Ben siparişimin kime ait olduğunu biliyorum ve müşteri adını yazarak başa sona yüzde koyarak bu siparişimi buldum. Siparişin üzerindeki satıra tıkladıktan sonra artı butonuyla beraber yurt içi irsaliye'ye tıklıyorum. Şimdi bakın, ee, siparişimin fiyatları, malzeme numaraları hepsi olduğu gibi irsaliyeme akmış durumda. Burada hiçbir işlem yapmama gerek yok. Sadece yazdır butonuna tıkladığım zaman direkt olarak bu irsaliyeyi Basta'ya yüz bir elektronik irsaliye ekranına atmış oluyor. Burada araç plakamı yazacağım. Sürücü ismim ve T C kimlik numarası. Şu anda irsaliyemi kuyruğa gönderdim. İrsaliyemi nasıl görebilirim? Basta'ya yüz birden. Bu protokollerin tabii size açık olması gerekiyor görebilmeniz için. Burada irsaliyemi görmüş oldum. Yani buradan gönder butonuna bastığım zaman irsaliyem direkt olarak bu müşteriye iletilmiş olacak. Tabii ben şu anda göndermek istemiyorum. Siliyorum. Silmeyi de göstermiş olayım. Sildikten sonra diyelim bu irsaliyeyi sildiniz. Bu şu anda bir açık sipariş olmadığı için irsaliye olarak aratmanız gerekiyor. İrsaliyemi de buldum. Ve şu anda silindi tıkını attıktan sonra kaydediyorum. Yani şu an hala açık bir sipariş olarak gözükmesini istiyorum. Yani bütün hareketlerimi geri aldım aslında. Bu şekilde anlatıyorum. Yalnız eğer sipariş dışında sadece irsaliye kesmek istiyorsanız onu da ayrıca göstereceğim. O da ayrı bir videomda olmuş olacak. Ee, siparişten irsaliye nasıl dönülür bunu gösterdim. İrsaliyeden de faturaya nasıl dönülür bunu da göstereceğim diğer videolarımda. Hepinize teşekkür ederim.